Çok eski.
Bir şey diyecektim unuttum ya.
I'm sorry god that that.
Diyeceğim.
Ananın amım.
Aynen I'm sorry got that.
Ne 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 ne. Ne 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 ne. Ne diyoruz lan biz? Delirdik gene. Senin bot da iyi iş yapıyor ha. Yunus. Yunus.
Hangi bot? Ne bot yok?
Orospu. Selamlar millet, ben Mehmet. Bugün yanımda Urfalı var, hoş geldin. E, bugün bir pingimiz yok.
Hoş buldum.
Pingimiz varken de bir amına koyayım bir C S girek dedik. Troll yoldaş çektik. Pingimiz sikerim ya.
<laughs>
Allah Allah Allah. Bak amına.
YouTube.
Şimdi kapatmıyorum modemi. Arkadaşlar bugünkü cross'um daha güzel.
Adam modemi söktü götürüyor.
Amına amına. Dur dur dur. Adam hile arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Abi bir dakika, bilgisayarımdan at sesi geliyor. <laughs>
I'm sorry god dot det.
AMSORİ GOD DOT DET.
Fuck yeah.
Ne kadar hızlı söylüyoruz değil mi arkadaşlar? Bunun için bir like. Bunun için bir like.
Niye Deagle çek?
Bak like atın, Yunus'u bıçakladım bak. Elimi kana buladım bak. Drop mu lan? O ne?
Ama burama bıçakla döner seslerim.
Ölümü görmüyorum. Adam yanında lan.
Ben de, ben de, ben de, ben de.
Onun uğradığını.
Geliyorlar, geliyorlar. Oo, cross'a bak.
Amıncık kadar ama tövbe tövbe, ne diyor chat ya? Chat ne diyor?
<laughs>
Hadi oğlum bakayım.
Oy! Aman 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 aman.
Arkadaşlar siz rahat izleyin diye bin dokuz yüz yirmiye geçtim. Hepsi sizin için. Çünkü biz neyiz?
Aileyiz.
Neymişiz gördünüz. Tür Türkçeyi daha bilmiyor.
Ağlayar.
Biz bir aile değil mi?
Aileyiz. Akasya Durağı Edition.
Arkadaşlar arkadaşlar troll yoldaşı beğenmiyor musunuz? Neden? Neden? Neden troll yoldaş sevilmiyor? Adam yok burada drop.
Aa ben niye P S
<laughs> Adam yok burada drop dedikten sonra Yunus kafasına mermi yedi.
Adam yok diyor. Adam dumanın içinden çıkıp hesap. Allah.
Kafayı yedik. Arkadaşlar sabahın saat kaçı? Bak söylüyorum size saati. Yunus'un götü.
Ne kadar komik.
Ayıp oluyor ya. Ben şimdi
Ne kadar ayıp ya. Ne kadar ayıp değil mi? Ayıp. Arkadaşlar troll yoldaşta videoları çekerken bir baktım çok ciddi çekiyorum artık troll.
bulamadım. Benim muhteşem bir parçama niye
Bakın şöyle smoke'tan hileyi açtım gördüğünüz gibi. Meli inşallah hesabım ban yer kardeşim, beni duyuyorsan.
olmuş ya?
İnşallah ban yersin Meli, amin.
Şirot.
Anana uğradın. F P S drop yok arkadaşlar, bak hep sizin için. Bilgisayarımın yüzde bir milyonunu kullanıyorum, ekran kartımın. Hani G T A beş açım.
<laughs> Videodan sonra Mehmet abinin ekran kartı yok.
İstanbul yanıyor arkadaşlar videodan sonra. Sebebi ekran kartım yandı.
Mehmet abi neredesin? Dur, ekran kartımı söndürüyor.
Ara ara şey ara F B I.
Tamam. Bak bak. İzle.
Bak baba öldü, bak iyi izle. Allah belamızı verdi.
Ben minik bir ninjayım bak.
Melih, Melih beddua etti. Melih beddua etti. Duydunuz değil mi arkadaşlar?
Nereden vurdu? Melih, Melih. Uçuyorsun Melih. Bak Amerika'ya.
Melih uçan kalkıyor Melih.
Melih bak bak Melih. Uçağın kalkıyor Melih. Melih bak uçuyorsun.
Ayda chat ne diyor?
<chuckles> Diye de çok mu yüklendik ne?
Neyse. Melih'in amına koyayım inşallah ban yer ya. Amin desene. I'm sorry God dot de.
Aa.
I'm sorry God dot
Uuu. Aman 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 aman.
Arkadaşlar bu şarkıda aklıma takıl. Orospu.
<chuckles>
Sinirlendim arkadaşlar, pardon da yani. Yani pardon da.
Ne güzel vurdun.
Kafam kadar cross var. Amına kurun bak. Arkadaşlar sizin için buna katlanıyorum.
<chuckles>
Allah aşkına bir like atın ya. Bir öne çıksın şu video. Neden izlemiyorsunuz ya? Biz Bağcılar çocuğuyuz.
Evet.
Amına.
Aa, yarı round'a
Arkadaşlar adam Rusça yazdı. Adam Rusça yazdı şu an, şu an diyor ki Yunus kebap.
O zaman hemen milli tepkimizi,
Çok doğru konuşuyor arkadaşlar.
ben milli olarak tepkimizi verdim.
I'm sorry God dot man. Artık yeter amına koyacağım.
Bana, bana, bana niye söylüyorsun?
Arkadaşlar birini vurup kaçmayı denedim.
Sen söyle.
Kendime söyledim.
Kör oldum. Kör oldum.
Bak iyi izle. I'm sorry.
I'm sorry ha.
Amına koyayım. Nasıl ama?
Ben camları kırmayın.
Bu cam mı? Amcık ben kıracak. Arkadaşlar One Tap'i izleyin.
Hehe.
One Tap, Antep amına koyayım. One Tap.
Gel gel. Antep mi?
Bu Antep, o Antep.
Antep.
Onun amına koymaya gidiyorum ben. Gel lan buraya. Amına koydu.
Oy! Abi sen global misin?
Ney bıç mı attı? Arıyor Global Man. Amına koydu.
Son param abi. Abi adımı okur musun abi? Abi.
Melih'e ban yedireceğiz inşallah Allah'ın izniyle.
Öldürdük.
Hayallerimiz gerçek olacak. Melih'i de sevmiyorum biliyor musun? Nefret ediyorum. Alçak puşt.
Yeter banam her gecem isyan, aşk diye bir şey yok, hepsi yalan. Hep.
Oyna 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 oyna. Arkadaşlar vallahi komik değilse elimden geleni yaptım, bu videoyu yükleyeceğim.
<unintelligible>
Hani yapacağım bir şey yok arkadaşlar. Komik olaymış.
Oy, sen neler yapıyorsun? Aman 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 aman.
Chat ne diyor? Gel bir kez daha vurayım da Melih ban yesin.
Aa, Koç bak.
Gel seni vurayım mı Melih ban yesin o.
Anlayacaksın ha yanlış yap.
Melih'i sevmediğim için ban yedirmek istiyorum.
<chuckles> Bu, abi bu
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Silver beş.
Ben de senin yanında falan.
Melih senin Allah cezanı vermesin ya. Ben bunu Nova bir yapmadım diyeceğim de az önceki maç düştü arkadaşlar, biliyor musunuz? Hoca da boş yere söyledim.
Sen çıkardın, sen düşürdün.
Sen bir yat aşağı. Melih gördüğün gibi hesabında hile kullanıyorum. En yakın zamanda ban yiyeceksin kardeşim. Melih'e de geçirdik ama.
Melih sonra Overwatch'ı uçuyorsun Melih, bak bak bak.
Kardeşim bak Overwatch'ta uçan kalkıyor kardeşim. Melih uçan kalkıyor Melih.
Uçağın kalkıyor Melih. Melih bak uçuyorsun.
Yunus'un da götü kalkmış arkadaşlar. Geçen bana kapatıyor.
Aa ayıp.
Kafasını ezdi.
Benim götüm asla kalkmaz.
Bak yamuk. Bak yamuk kafalı.
Yumurta yumurta.
Yunus. Yunus.
Bir C dördü fırlatsam tutabilecek misin?
At. Havada vururum C dördü.
On ben
Dur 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 dur. Dur dur dur. Dur dur dur.
Ya.
Dur dur dur.
Aa, adam alttaymış.
Lan ne yapıyorsun lan? Bana doğru koşuyor. Vallahi bana doğru koşuyor, öldü. Tamam. Arkadaşlar bir dakika. Silver taktik.
Devam devam devam.
Tamam adam yok.
Ne yapayım?
Saç. Bilmiyorum.
Devam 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 devam.
Dedim ama.
Alırsın.
Attım flash'ı buraya global.
Sağ altta sağ altta sağ altta.
O beley.
Sakın heyecan yapma. Sakın heyecan yapma.
O beley. Ne oluyor öyle?
Heyecan yapma, heyecan yapma.
Motoru bartma. Motoru bartma.
Bağırma lan motor. <laughs> Saygısız.
Bağırma lan saygısız.
Çimenlere girme, çimenlere girme.
Ananın amı. Vallahi çimenlere girdi orospu çocuğu.
<laughs> İkiye al, ikiye al.
Gazla, gazla, gazla. Gidiyoruz, gazla bakalım hadi, hadi. Bakalım ne olacak. Gidiyor, gazla, gazla. Yavaş, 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 yavaş. Çimenlere girme, çimenlere girme. Çimenlere girme, çimenlere girme. Ne yapıyorsun? Motora bağırma. Motora bağırma, ikiye al. İkiye al, ikiye al. Baba olmuyor. İkiye al oğlum, motora bağırma, bağırma. Lan ikiye al, ikiye al. Saygısız. Lan ikiye alsana oğlum.
O bir vurmuşum yalnız. Aa, ta taşıyorum ha.
Arkadaşlar Lem'i görüyorsunuz. Bir, bir, bir amına koydum Lem'i yazabilir misiniz yorumlara? Amına koydum boost'u.
Ben.
Lem'e bak bir vurmuş.
Susma. Ya, ya, aman boş.
Amına koydum boost. Silver'lara karşı. Arkadaşlar bu arada Yunus'u da sevmiyorum.
Normalde iyi oynuyorum da şimdi bak bir oynasam burada tak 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 tak.
Deli evin başımıza yıktın deli.
Ölüm sessizliği.
Arkadaşlar videodan sonra Yunus'u bir öldüreceğim de onu. Ananın ama ama ya oynamıyor. What the fuck man?
Koç.
Arkadaşlar Yunus'un Yunus'un bir daha gelmemesini istiyorsanız bir dislike atar mısınız videoya?
Aa!
Ne oluyor lan? Yunus çıldırdı arkadaşlar.
Ben Deagle çektim yalnız, alamayacağız yani.
Kotu nasıl o?
Bu Deagle kime çıkıyor?
Altıda toka var.
Sana çıkmıyor.
Bu Deagle kime çıkıyor?
Dünya çok.
Oğlum dur amına koyayım. Ne oluyor? Ne oluyor? Bak. I'm sorry God.
Ben olduğum yerde zıplıyorum vallahi bilmiyorum.
Arkada mevzu çıktı. Ne oldu?
Ah, yanıyorum. Yok yanmıyorum. Pardon pardon.
Mal ben yanıyorum.
<laughs> Kafam karıştı. Tak şurok. Tak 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 tak.
Şurup mu? Niye şurup dedin ki sen adama şimdi?
Don.
Vur lan vur lan, Allah senin cezanı vermesin ya.
Hayda. Mahkemelik oldu iki dakikada. beş vurmuşum, alırsın çok low.
O Deagle bende olacaktı şimdi var ya.
Neyi başaramadın amına koyayım?
M P çektim. Hadi.
Haydi.
Haydi.
Haydi. Yunus. Haydi. Yunus nereye gidiyorsun oğlum, gel buraya.
Arkandayım zaten.
Oyna.
Site. Anam. on üç vurdum. Smoke'tan vurdu bu arada seni.
Arkadaşlar video izlediyseniz bir like, bir like, bir yorum atmayı unutmayın.
Bunu fark ettim.
Burada boost'la oyun oynuyoruz. Kaybettik bunun yüzünden.
Diyorum ben
Yunus gel, Yunus gel. Yunus gel oğlum, Yunus. Yunus gel.
üç vuruyorsun bir dakika.
Gel, gel sıçmayı öğreteceğim sana. Gel gel gel. Gir oğlum içeri.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Sıçmayı öğrettim, sıçmaya bir şey yok, bir şey yok.